Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 2 Şubat iddaa tahminleriyle alakalı karşınızdayım kardeşlerim. Bugün tek maçları sizlere takdim edeceğim. Tek maçımız, videoma geçmeden önce tek maçımızı sizlere söyleyeyim. İngiltere Premier Lig'den arkadaşlar. Manchester United maç sonucu 1 ideali. Ben direkt maç sonucu 1 alacağım. Oran düşmeden satın aldım. Direkt 1 ve 4.5 altta ideal oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu maça hani isteyenlerde 1 ve 2.5 gol üstü çok güzel. 1.70 oranı var. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Manchester United'ın kazanacağını ben düşünüyorum. Bugün hata yapmaz. Şampiyonlar yolunda bence hata yapmayacaktır. Southampton son maçlarında zaten kendi evinde atmış ama deplasmanlarda atamamış arkadaşlar. Manchester United son maçına karşı bu takıma karşı kazanmış. Bir sakat cezaları yok. Kendi evinde bence hata yapmayacaktır Manchester United. Şampiyonluk yolunda maç alacaktır. Maç sonucu 1 diyorum arkadaşlar. Direkt oynayabilirsiniz. Ben direkt alacağım. İsteyenler de 1 ve 4.5 alt oynayabilirler arkadaşlar. 1.65'lik güzel bir oranı var. Diğer maçları yorumlayayım arkadaşlar. Hani o maçlarda kombin şekilde sizlere vereceğim. Yaptığım kombinlerini ilk başta yorumlamak istiyorum. Saat 4'teki maç Türkiye Süper Lig'den arkadaşlar. Hatayspor Fenerbahçe'yi ağırlıyor. Hatayspor'a 3.40, Fenerbahçe'ye 1.65 oran açılmış. 2.5 gol üstüne 1.52 oran açmış arkadaşlar. Karşı gollerine 1.50, yokuna da 1.95 oran açılmış arkadaşlar. Baktığımız zaman Fenerbahçe 1. sırada 45 puanda, Hatayspor 7. sırada 35 puanda. Hatayspor kendi evinde 10 maçta 5 galibiyet, 3 beraber 2 mağlubiyeti var. 17 atıp 10 gol yemiş arkadaşlar. Fenerbahçe 7 galibiyet, 2 beraber 1 mağlubiyeti var. 22 atıp 9 gol yemiş arkadaşlar. Son maçta Hatayspor kazanmış deplasmanda. Kendi evinde kazanamamış arkadaşlar. Yine Malatya'yı kaybetmiş. Son iki maçında Fenerbahçe kazanmış arkadaşlar. Bununla oynanan maçlar berabere kalmış 0-0. Fenerbahçe'de sakatlar var. Pelkas, Sinan Gümüş, İrfan Can Kahveci'de, Adel daha yeni transfer. Hemen sakat arkadaşlar. Sosa da bayağıdır oynamıyor hasta diye. Yani bu maçta Fenerbahçe kazanmaktan yana ben de şampiyonluk için bu maçı almak isteyecektir. Her türlü sonuç çıkabilir. Hatayspor tehlikeli takım arkadaşlar. Ben 1.75 normalde diyordum ya arkadaşlar sizlere. 2-3 gol olduğu zaman sabit olduğunda 2-3 gol bitiyor. Hani bu maç 2-3 gol civarında bitecek bir maç gibi gözükmüyor. İki takım da hani neler yapacak. Çok fena başlar maç. Hatayspor'un sahası da çok iyi. O sahada gerçekten çok güzel goller oldu. Beşiktaş maçında zaten berabere kaldı. 2-2 4 gol çıktı. Bu maçta da en azından gol ve goller çıkar diye düşünüyorum. 2.5 gol üstüne gitme olasılığı yüksek arkadaşlar. 1.52 oran.
Yani 2.5 gol üstüne gitme olasılığı var arkadaşlar. 1.52 orandan alabilirsiniz arkadaşlar. Bu maça isteyenler de karşı gol var şeklinde alabilir. Ben bu maça karşı gol var demek istiyorum. Hani yorum olarak nacizane bu maçın karşı gol var biteceğini düşünüyorum. Hatayspor Fenerbahçe maçı. Hatayspor'un en az bir gol bulacağını düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'nin galip geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. 1.65 orandan almak isteyenler değerlendirebilirler. Saat 7.2 maç arkadaşlar. Galatasaray kendi evinde Başakşehir ağırlıyor. Galatasaray 1.48 maç sonucu ikisine de 4.25 oran açılmış. 2.5 gol üstüne 1.52 oran açılmış arkadaşlar. Karşı gollerine 1.55. Yok ona da 1.85 oran açılmış. Galatasaray 3. sırada 42 puanda. Başakşehir 15. sırada 24 puanda. Galatasaray kendi evinde 10 maçta 6 galibiyet almış. 3 beraberliği, 1 mağlubiyeti var. 24 6 gol yemiş Başakşehir. 3 galibiyeti 1 beraberliği 6 mağlubiyeti var. 16 19 gol yemiş. Son 3 maçını Galatasaray kazandı içeride dışarıda arkadaşlar. Bu maçta da Galatasaray son maçını Başakşehir'e karşı deplasmanda kazanmış. Şimdi kendi evinde bence hata yapmayacaktır. Direkt maç sonucu almak isteyenler değerlendirebilir ama Galatasaray'ın oranı yüksek buldum. 1.48 oran gerçekten beni korkutuyor arkadaşlar. Bu maçı oynamak isteyenler hani maç sonucu bir de alabilir. Ben maça karşı gol demek istiyorum. 1.55 orandan Başakşehir'in en az bir gol bulacağını düşünüyorum. Çünkü son maçlarında Başakşehir atmış arkadaşlar. Son 3 maçında gol atmış. Yenilse de gol bulmuş arkadaşlar. Bence bu maçta da gol bulacaktır Galatasaray'a karşı. Geçelim Rizespor Kasımpaşa maçına. Rizespor'a 2.20. Maç sonucu ikisinin 2.40 oran açılmış. 2.5 gol üstüne 1.65 oran açılmış arkadaşlar. Karşı gol oranına 1.55, yok ona da 1.90 oran açılmış arkadaşlar. Baktığımız zaman Rizespor kendi evinde 10 maçta 5 galibiyet, 3 beraberlik 2 mağlubiyet var. 18 atıp 15 gol yemiş. Kasımpaşa 10 maçta 2 galibiyet, 2 beraber 6 mağlubiyeti, 10 atıp 17 gol yemiş arkadaşlar. Attığı kadar yemiş. Kasımpaşa kendi evinde kazanmış arkadaşlar. Son 3 maçını kazanmış içeride dışarıda arkadaşlar. Çaykur Rizespor'da bayağı sakatlar var. Stuko'da, Tunay Torun hepsi sakat arkadaşlar. Remi hala iyileşmemiş. Yani bu maç sakat gibi. Sadık sakat, Koita yok, kadro dışı bırakılmış. Kasımpaşa'da birkaç şeyler dönmüş arkadaşlar. Bu maça arkadaşlar golü geçeceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Ben bu maça karşı gol demek istiyorum. Rizespor'da en az sakatlar cezalara rağmen en az bir gol bulacağını düşünüyorum kendi evinde. Kasımpaşa'da bence gol bulacaktır. Gol ve goller. İdeal 1.55 değerlendirebilir. Diğer tercihte 2.5 gol üstü 1.65 orandan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Maçı zaten yorumladım. Manchester United maçını. Maç sonucu bir direkt isteyenler 2.5 gol üstü 1.38 orandan da değerlendirebilirler arkadaşlar. 3.5 alt şeklinde de alabilirsiniz arkadaşlar 1.48 orandan.
Arkadaşlar, kombinlerimiz şu şekilde. Manchester United maç sonucu 1 1.32 orandan. Galatasaray Başakşehir'inde ilk yarı bir gol bekliyorum arkadaşlar. En azından 1.25 orandan 1.65'lik kombin yaptı arkadaşlar. Bu şekilde alabilirsiniz. Diğer bir tercih kombinimiz arkadaşlar. Korner bahsi. Hatayspor Fenerbahçe maçında 9 korner olacağını düşünüyorum. Galatasaray Başakşehir maçında da 9 korner olacağını düşünüyorum. 2.16 oranı var. Bu şekilde alabilirsiniz. Yüksek sürpriz bir maç tercih arkadaşlar. Bu maçları bunlar. Yorumladım maçları kattım. Hatay Fenerbahçe var. Galatasaray Başakşehir var arkadaşlar. Manchester United maç sonucu 1 arkadaşlar. 3 oran. Bu maçları bu şekilde alıp oynayabilirsiniz. İşlerinden isterseniz tek maç, isterseniz benim gibi kombi şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Maçlarımız bu şekilde. 2 Şubat iddaa tahminleri. Tahminlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Değerlendirmek isteyen kardeşlerim değerlendirebilirler. Videoma emeği saygısından like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayan kardeşlerimiz de kanalımıza abone olup bizlere destek çıkabilirler. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Görüşürüz arkadaşlar.